Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle arkadaşımla bunu oynayacağız. Hadi. Bağlan. Bağlan.
Adam ben nereden bileyim?
Arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaşlar buraya geldim, kusura bakmayın.
Gerçekten Çınar doğru söylüyor.
Ne oluyor ki arkadaşlar buna?
Evet hemen bir...
Dur çık bir. Olduğun yerde dur, senden bağlanacağım. Arkadaşlar böyle bir şey oldu bilmiyorum ben de. Bekle. Ona basma. O ben değilim herhalde. O ben değilim.
Arkadaşlar çok şey Çınar şey yapıyor.
Ne yapıyorsun lan çocuğun üstünde? Ahmet Az.
Diyorum sana geldim diyorum.
Ahmet Az gel. Şimdi araba çıkartacağız.
Araba nasıl çıkartacağız bunu?
Bak galeriye bas. Aa, onu aç.
Tamam.
Bak.
Açtım.
Şöyle galeriye bas.
He, bu bir araba. Bunu alabiliriz.
Ben de bak bu var bende. Bende bu var.
O şimdi
Bak bende Porsche var. Bizim. Bu var. Şimdi neredesin?
Evet arkadaşlar.
Gel. Neredesin?
Ben öndeyim.
Dur. Şimdi para kazanacağız. Gel. Para kazanacağız.
Şimdi video çekebilir miyim?
Çekemeyiz. Bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada şimdi bakın arkadaşlar şimdi arabamı götürdüm. Para kazanayım diye. Bak param ne kadar oldu benim. Bak. Bak param ne kadar artık. Bak param ne kadar artık. Sana yapayım mı para?
Evet.
Aa sen para yapıyormuşsun zaten. Oralarda ama arabam parçalanıyor. Ama korkma.
Geri geliyor.
Evet. Şimdi çağırayım senin arabanda açalım.
Arkadaşlar burada Çınar bayağı iyi videolar yapıyor. O yüzden onu beğenmeyi unutmayın.
Ayıp ediyorsun ya.
Hayır oğlum, beğensinler diye söylüyorum.
Ayıp ediyorsun yani. Çok fazla, çok iyi çekiyorum. İyi değil. O çok iyi.
Arkadaşlar 100.000 beğeni yapın.
100.000 yapın arkadaşlar. 100.000 plaket gelsin lütfen. Daha dün ya da 2 gün önce başladım.
Çınar şuradaki şeye başlatsın mı? Ben buradayım, başlat.
Ve öldüm sıkışıp.
Al yapayım sana. Şöyle yapacağım. Öldün mü? Oyun sende bug'da. Buraya nereye geldin lan? Al şuna, ne yapıyorsun? Arkadaşlar görüyorsunuz, ben bunun bug'ını da biliyorum. Bakın sonsuza götürdüm, kendim burada kaldım. Yapmadı onlar. Arkadaşlar şimdi drift atmayı göstereyim size arkadaşlar. Paramı göstereyim mi sana? Bak parama bak.
Ben buradan nasıl çıkacağım? Allah.
Hızlı kadar.
Aa, ne ya?
Drift atıyorum bak. Bak drift atacağım. Hızlı bak.
Bakıyorum.
Ulan gördün mü?
Gördüm. Yok.
Daha durmadım. Daha bak durmadım. Ne yapıyorsun lan? Bak. Dur olmadı. Bak şimdi hızlanıp sana göstereyim nasıl duruyor. Bak. Görüyor musun? Bak bak. Canın çeksin. Dur olmadı. Bak. Benzinim bitti. Şöyle yapayım. Bak. Bak. Bak bak bak. Nasıl drift atıyorum. Bak nasıl drift atıyorum. <laughs> Tamam bak.
Ya Çınar şuraya bakalım mı?
Tamam sana drift atmayı öğretmem ben de. Drift atmayı ben biliyorum. Bak. Böyle. Hiç durmadan drift böyle atılır. Hızlandık ya. Şöyle frene basa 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 basa.
Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Uçurma beni buradan. Burası asansör ha. Ben bununla mesela yukarıya gitmek istiyorum. Asansöre girdim. Şöyle yukarıya bastım. Bak gidiyorum yukarıya. Yukarı nasıl bir şeymiş lan? Yukarı sonsuzluk. Bakın. Bak yukarı katı burayı böyleymiş. Sen de yukarıya gelsene çok iyi.
Geldim ki.
Lan sen yukarıda mıydın zaten? Ben de diyorum seni niye göremiyorum bu arada. Yalnız kötü bir haberim var. Burada para alamıyorsun. Burada niye para alamazsın söyleyeyim mi? Robux'lu buradakiler. Ben bakıyorum amına koyayım.
Arkadaşlar çok
Arkadaşlar korkak bebe bana vuruyor.
Arkadaşlar bu bana vuruyordu.
Şu yalan atıyor arkadaşlar. Şu an bana vurdu bak.
Arkadaşlar ben ona bir ceza verdim.
Arkadaşlar yalan atıyor. Ben yaptım onu.
Ceza verdi.
Öyle ceza olmaz ki.
Ceza verdi.
İyilik yaptı arkadaşlar. Devam ettim öyle. Bir şey olmadı. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bakın arkadaşlar. Driftime bak, hiç durmuyor. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar.